O gün Türkiye'nin üzerine derin bir sessizlik çökmüştü. Ne şehirlerdeki o tanıdık gürültü vardı, ne de insanların birbirine seslenişi. Evet, o sabah gökyüzü hiç olmadığı kadar karanlıktı. Ne bir kuş sesi ne de bir insan nefesi duyuluyordu. Sanki bütün bir ülke nefesini tutmuştu. Ankara'da, İstanbul'da, Anadolu'nun en uzak köylerinde herkes aynı anda sustu. Bir çocuğun kahkahası yarım kaldı, bir askerin bakışı dondu. Bir öğretmen elindeki tebeşiri düşürdü.